Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen şöyle karakterlere geliyoruz. Karakterleri sayalım hemen. Rosa var, Brock var, Colt var, Piper var, Stu var, Emz var, Jackie var, Jessie var, Miko var, Mortis var, Tick var, Shelly var, Tara var, Barley var, Nita var, Nani var, Penny var, Bull var, Crow var, Larry ve Lawrie var, Bo var, Gus var, Poco var, El Primo var, 8 bit var. O saydığım karakterler benim hesabımda. Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz. Onda kaç tane var? Hadi bakalım. Bakalım kaç tane varmış öbür hesabımızda.
I see you.
Arkadaşlar şimdi sayıyoruz. Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Jessie, 8 bit, Rico, Penny, Jax, Bo, B, Colette. Bunlar var. Carl şu an açılıyor.
Triangulation rocks the nation.
Kredi gerekiyormuş. Tamam. Evet arkadaşlar, biraz kupa kasalım. O yüzden hemen tek hesaplaşmaya gidiyoruz. Ay, hesaplaşmaya gidiyoruz. Hesaplaşmada Colette'li ben iyiyim. Harbi söylüyorum. Yemin etmeyeceğim, belki kötü de olabilirim. Neyse.
I'm gonna chase you. I'm gonna find
I got a Chester. I got a head. Wow. I'm ready faster. Oğlum. Yeter lan, yeter. Beni birisi vurmasın. Ben de kasanayım zaten. Colette keskin nişancı mı?
I see you.
Yeah. A deer. Like to distract. A deer, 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 deer, deer. Hayır hayır, kaç kaç kaç. Keskin nişancıymış bu. Colette.
Hayır. Lan oğlum nasıl güçlü o kadar? İki de attı. Çüş. Bile kupa kasamadım ya. Bak bir daha. Bir daha kazanamazsam vallahi ne yapacağımı biliyorum. Çift hesaplaşmaya gireceğim. Ha, burada doğdum.
Cool brawlers.
Kim izliyor lan beni?
Brawl Stars forever.
Brawl Stars Forever. Kokoreç. Sev lazım. Bal isti. Ay. Yanlış söyledim. Brawl Stars Power. Brawl Stars Forever. Brawl Stars Forever. Brawl Stars Forever. Kim izliyor lan beni? Oğlum kim izliyordu beni? Neyse. Çift hesaplaşmaya girelim. Bazen video çekerken İngilizce moduna da alabilirim. O yüzden iyi yapın yani. O Spike açmış birisi. Frank. Tamam.
So many cool brawlers.
Brawlers. Bu kadar nasıl? Ne kadar güzel bir laf. Tik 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 çaka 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 çaka. Lan tik. Yeter lan. Lan. Frank öldü Frank. Frank öldü Frank arkadaşlar. Ay arkadaşlar hayır hayır ölmesin ölmesin, tamam tamam sıkıntı yok. Bum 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 çıtı bum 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 çıtı bum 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 diyor Frank. O merkez takım mı? Normalde bu renkler tek hesaplaşmalı olmuyor muydu? Zaten bu tek hesaplaşma gibi. Aaaa! Anneciğim kaç! Yes! İşte bu ya. İşte bu. İstediğim buydu. Evet, yine Bull'la oynuyoruz. Çünkü takım arkadaşımız ve isteğimizi kabul etti. Yeah!
This is so cool! Brawl Stars forever!
Ben kendi yüzünü boyadı bu. World'da. World. Boom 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 çıtır boom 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 çıtır boom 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 çıtır boom. Oğlum nasıl? Hayır. Ölme bu. Lan iyi ki ölme demişim. En azından. Ya hayır ya. Kupamız nasıl gidiyor? Ben orada doğmak istemiyorum. Şurada doğsak iyi olur. Burada ben çok iyi oynuyorum. Hani ne olduğumuz önemli değil. Brawl Stars Power. Brawl Stars. Şey lazım. Bal istiyorum. Şey lazım. Brawl Stars Power. Go Rich. Sev lazım. Bal istiyorum. Sev lazım. Sev lazım. Sev lazım. Oy. Para, sakın para, para. Oy, oy, oy. Mr. B, Mr. B, Mr. B değilmiş o. Mr. B değilmiş. Lan bayağı canım az kaldı. Aa, aşağıda birisi vardı. Oraya gidelim. Aşağıda birisi var. Penny. Penny, Penny, Penny. Penny, Penny, Penny. Bana para ver Penny. Bana para ver Penny. Bana para ver. Bana para ver. Bana para ver. Bana para ver. Quick. Aa, hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bu böyle devam etsin. Bakalım kim kazanacak. İnşallah biz kazanırız da. Görürler görürler. Oy sıkıştırdık, öldürdük. Gel lan buraya. Penny. Penny. Sen şuradan. Penny. Lan Penny. Lan Penny ya. Lan Penny, aptal Penny. Penny, Penny, Penny. Penny, Penny, Penny. Penny, Penny, Penny. Penny, Penny. Yes, kazandık arkadaşlar. En çok hasarı ben vermişim. İki görev aynı anda yaptık. Ne gelir? Ender geldi ya. Sadece 50 altın ne ya? Bir huzur ver bana. Huzur, huzur. Huzur verseydin yeter. Huzurun kaç TL milyar olduğunu bilmiyorum. Kapatayım.
Ne diyorum ben? Neyse arkadaşlar. Lan Amber var. Biz onu nasıl yenelim Amber'ı? En azından bizde Colt var. Colt en güçlü karakter. Şimdi hariç. Hayır hayır. Boom boom çıtır boom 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 çıtır boom. Hayır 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 hayır. Yanlış bir şey yaptı. Oğlum. 299 kalmış. 300 olmamız artık. Tik. Benim sana sik.
This is so cool! Brawl Stars forever!
Hayır, hayır, Brock. Best is girl. İyi ki bulaşma dedik biliyor musun sana? Sana bulaşma dedik iyi ki lan. Sana iyi ki bulaşma dedik lan. Sana. Oğlum savaş alanına döndü lan burası. Hesaplaşma.
I still love you.
Arkadaşlar ben geleceğim. İkinci olursa özür dilerim. Oğlum ikinci olmuşuz ya. Uy, ustalık rütbesi yükseldi.
You can't get away from me!
Ever. Oh, one for the collection.
Madem altın veriyor, güç puanı niye vermiyor? Altında ne yapacağız biz? Altınlarımızı götümüze sokacağız.
Give me a beat.
Zeki zeki zeki. Zeki Eziki Ezikisi Üpezi Udiki Zikü Ezukuzi Şikisi Şukuzi Kukuzi E E E Ukuzi Şukuzi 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 Carlos.
Carl is my name. Geology is my game. Carl is my name. Geology is my game.
Oğlum ne oluyor lan? <coughs> Evet, destansıya kadar savaş. Ay, Griff veya Edgar seçeceğiz. Ben Griff mi seçeyim, Edgar mı? Ben eski hesabım, benim en eski hesabımda hesabım 30.000 kupalıydı arkadaşlar. Ama artık o hesap kapandı. O yüzden yeni hesap kuruyorum hep. Elimden gelene kadar pro oynayamıyorum. O yüzden ona 3 yıl uğraşmıştım hesabı ama olmuyor. Uy. Oğlum. Doruk diye beni birisi sanmış. Neyse arkadaşlar, kulübe bakalım. Bir saat önce mi girmişim? Oğlum bir saat video mu çekiyoruz ya? 14 dakika. Hayret. Ben bilmem. Evet arkadaşlar. Bir videomuzda sonuna gelelim. Like atmayı, kanalımıza abone. Ay. Like atmayı, kanalımıza Ay. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimi açmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Lan? Neyse. Bay bay.